Eren bu kadar durmazdın gittiğin yerde yavrum. Senin acını benimle kimse paylaşmıyor oğlum. Azarlayla beni. Benim acım bitmez oğlum. Benim acım bitmez. Evlat acısı bitmez. Yavrum açmadan solmak olur muydu?
O, sosyal medya paylaşımıyla yürekleri dağlayan, vatanın yetiştirdiği yiğit delikanlı. O, hainlerin saklandıkları yeri korkusuzca güvenlik güçlerine gösteren hırçın Karadeniz'in yürekli delikanlısı. O, vatanın birliğine kasteden alçakları askerlere gösterirken açılan kalleş kurşunla şehit edilen Eren BÜLBÜL. Şehit olduktan sonra sosyal medyada yaptığı, biri de çıkıp demiyor ki iyi ki varsın Eren paylaşımı ile bir anda milyonları iyi ki varsın diyerek adeta hissetmişçesine konuşturan Eren Bülbül'ün o paylaşımının üzerinden üç yıl geçti. Şehit Eren BÜLBÜL, Trabzon'un Maçka ilçesinde on bir Ağustos iki bin on yedi tarihinde teröristler tarafından şehit edilmişti. Eren Bülbül'ün üç yıl önce attığı bir paylaşımsa akıllardan silinmedi.
Eren'i ben anlatmakla bitiremem ki. Nasıl anlatayım onu? Kendi yoksuz garip çocuğumu nasıl anlatayım? Benim Türkiye'den, başbakandan, bütün dünyadan bir tek dileğim şudur. Bunu bir tek söyleyeceğim size. Eren'imin kanı yerde kalmasın.
Eren BÜLBÜL, Maçkalı Ayşe ve Hasan BÜLBÜL çiftinin çocuğu olarak bir Ocak iki bin iki yılında dünyaya geldi. Babasını küçük yaşta kaybeden Şehit BÜLBÜL, ilçeye bağlı Köprüyanı mahallesindeki tek katlı evde annesi ve on iki kardeşiyle yaşamını sürdürdü. İlkokulu Köprüyanı, ortaokulu ise Çatak İlköğretim Okulu'nda okuyan BÜLBÜL, eğitimine Maçka Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde devam etti.
Milli değerlerine bağlı bir arkadaşımızdı. Bayrağını, vatanını, milletini severdi. Zaten bu yolda şehit düştü. Allah ailesine sabır versin.
Trabzonspor sever.
Çevresinde futbola tutkusuyla tanınan Bülbül, Trabzonspor sevdalısıydı. Eğitiminden arta kalan zamanlarda ailesinin geçimine katkıda bulunmak amacıyla bağ, bahçe ve yük taşıma gibi gündelik işlerde çalışan Bülbül, küçük yaşına rağmen elinden geldiğince ailesine destek oldu.
الأرض الميتة نخيل وأعناب.
Hayatı boyunca karşılaştığı zorluklara göğüs geren Bülbül, Trabzon'un Maçka ilçesi kırsalında on bir Ağustos iki bin on yedi tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarıyla sağlanan sıcak temas sırasında ağır yaralandı. Bülbül, kaldırıldığı Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Eren'im deseler bana ki Eren gelecekse sen canlı bu yere on girerim Eren. Kurban olsun annen çiçekleri on Eren. Eren'im kendim bir çiçek idin oğlum. Çiçekleri on kıskanıyorum ki. Benim yavrum çiçek idi. Niye bu çiçekler bunda? Yavrum benim güzel yavrum.
Bülbül'ün cenazesi on iki Ağustos iki bin on yedi'de Maçka Merkez Camii'nde ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Köprüyanı mahallesindeki aile kabristanlığında ebediyete uğurlanmıştı. İyi ki varsın Eren sözleriyle hatırlanan ve yad edilen koca yürekli Eren Bülbül, vatan sevgisi ve kahramanlığıyla yediden yetmişe herkese örnek oldu. Aynı çatışmada jandarma başçavuş Ferhat Gedik de şehit düşmüş ve iki vatan evladı dualarla ebediyete uğurlanmıştı. Evladının şehadetinin ardından konuşan ve oğlunu korkusuz bir yiğit olarak yetiştiren elleri öpülesi annesi Ayşe Bülbül ise oğlunun çile içerisinde büyüdüğünü belirterek ölsem onun huzuruna gidemem sözlerini söylemişti.
Eren'im ben o çilelerine, o çebirlerine yanarım. O duygularına yanarım. Eren'in o çileleri, o duyguları bitmez. Ölsem de bitmez yani. Ben ölsem Eren'in huzuruna gidemem.
Bizler de Ege T V ailesi olarak iyi ki varsın Eren diyor ve genç yaşta şehadet şerbetini içen Eren Bülbül başta olmak üzere onun nezdinde tüm şehitlerimize saygı, şükran ve hürmetlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsın Eren, iyi ki varsınız askerlerimiz, polislerimiz ve tüm güvenlik güçlerimiz.